Bondita! Neden beni kurtardın? Ölmüş olsaydım keşke ölmeme izin verebilirdin. Neden zindandan çıktın? Neden suya dokundun? Her şeyi pislettin sen, beni, bu suyu, bu evi.
Ama nasıl hayatta kalacaktın o zaman? Seni kurtarmak istedim.
Ama beni kurtararak günahlarını alet ettin şimdi de. Gel. Dışarı çık ve herkesten özür dile. Boynunu eğ ve yanlış bir şey yaptığını herkese söyle.
Haksızlığı yapan kişi günahkardır. Haksızlığa boyun eğen kişi asıl büyük günahkardır.
Hadi.
Hayır babaanne. Ben yalan söylemeyeceğim. Sadece senin değil, aynı zamanda yüzlerce kişinin hayatını da kurtardım.
Bir kadın tartışırsa kendini cehennemde bulur. Evdeki 5 kişinin canını kurtararak bütün köyü kurtardım sanıyorsun.
Hayır babaanne. Hem sen de bütün köyün hayatını kurtarmıyor musun? İlaçlarınla yani. O yüzden sana bir şey olursa insanları kim hastalıklardan koruyacak? O yüzden ben insanların canını kurtaran o babaanneyi kurtarmış oldum. Göğsümü gere gere senin hayatını kurtarmakla hata etmediğimi söyleyebilirim.
Az iş, çok laf. Kadınlar başka bir şeyden anlamaz.
Babaanne! Küçük hanım Bondita'ya kızma lütfen. Sayın öğretmen Bondita'nın inatçılığına bir çözüm bulmuş. Öyle değil mi?
Efendim, bugün başınızdaki beladan kurtulacaksınız. O yüzden bugün onu arındırmak için son günümüz. Ne yapmak istiyorsanız yapın. Ama lütfen başka bir hata daha yapmasına izin vermeyin. Hata yaparsa o zaman hayatına devam etmemeli.
Merak etme. Bugün hasta kendi çaresinin ne olduğunu söyleyecek.
Yarın Londra'ya vize alabilmen için konsolosluğa gitmeliyiz.
Ama nasıl gideceğiz avukat bey? Ben bu zindandan asla çıkamam.
Evet, biliyorum. Seni bu evden çıkarabilmenin bir yolunu düşünmemiz gerekiyor. Evet, seni buradan çıkarmak için öğretmenle konuşacağız Bondita. Ormanda sana biraz dua ettireceğiz. Öğretmenden bunu istemek yanlış olmaz, öyle değil mi?
Evet, babaanne izin vermek zorunda. Orman, dua, orman, dua etmek zorundayım.
Ne diyor? Hiçbir şey anlamıyorum ki ben.
Ormanda.
Ne dediğini ben anlıyorum. Orman, dua, karanlıkta dua etmesi gerek. Karanlık ormanda, bir başına. Ancak o zaman Bondita kendine gelebilecektir.
Hayır efendim. Utanç sınırını geçen kadınlar sadece hayatı boyunca sürgün edilebilirler. Ve bu belayı atlatmadan evimin kapısının önünden bir kadın sadece ölümüyle geçebilir.
Sen gereksiz yere endişeleniyorsun. Babaanne, sen sayın öğretmenin ne söylediğini işittin mi? Yani bir şeyler söyledi. Öyle değil mi sayın öğretmen?
Rupa çok haklı.
Ama efendim, bir kızı yalnız başına nasıl dışarı yollarım? Anirudh Roy Choudhary, saygınlığımı toplumun ayakları altına atmak için hazırda bekliyorken biliyorsunuz değil mi bunu?
Evet, o yüzden Bondita ile birlikte gideceğim ben de. Merak etme, sana yemin ederim eğer Anirudh Roy Choudhary yoluma çıkarsa onu öldüreceğim. Ne olursa olsun onu öldüreceğim babaanne. Sen hiç merak etme, asla yaklaştırmayacağım. Ben varken yani yaklaşamaz.
Sana güveniyorum. Ama efendim yalnız gitmesi gerektiğini söyledi. Onu seninle nasıl göndereyim?
Yalnız gitmesi demek ailedeki kimsenin onu götürmemesi demektir. Ama o bir hizmetkar. Hizmetkarın görevi efendilerine hizmet etmektir. O yüzden onunla o gidebilir.
Tamam. Rupa sen git tören için hazırlıklara başla.
Tamam babaanne.
Orman, dua etmeli.
Ne yapmaya çalışıyorsun Rupa? Söyle bana. Neden Bondita'yı dışarı çıkarmak istiyorsun ki?
Merak etme öğretmen.
Neden endişelenmeyecekmişim? Ben amcasıyım. Bondita benim için tapır ve tupur gibi. Elbette onun için endişeleneceğim.
Rupa sana söylemişti değil mi? Hiç endişelenmene gerek yok. Küçük hanım Bondita biraz nefes alsın diye çıkarıyorum. Hepsi bu. Bondita o kapalı kuytu odada kaç gündür nefessizlikten boğuluyor olmalı. Ve dünkü olaydan sonra babaanne ona rahat bir nefes aldırır mı zannediyorsun sen? İşte bu yüzden.
Haklısın Rupa, sana güveniyorum ama lütfen Bondita'yı erken bir saatte geri getir.
Peki.
Ve dinle. Al bunu. Yolda giderken dondurma yesin, tamam mı? Dondurmaya bayılır. Dikkatli ol. Başınıza bir şey gelmesin, olur mu? Dikkatli olun.
Tamam. Abi bir şey daha ver. Bende dursun. Böylece babaanne benden şüphelenmez.
Peki. Tamam.
Avukat Bey. Avukat Bey.
Aa, sakal. Babaanne bir tüy bile görse beni mahveder. Ama tıraş olmak için de evime kadar gitmem gerekir. O zaman da çok geç kalırım ve bu da çok dikkat çeker.
Rupa!
Efendim?
Hızlı ol, şansın dönecek.
Evet tabii babaanne.
Amcamın tıraş makinesini al olur mu avukat bey? Diğer eşyalarla birlikte kilerde duruyor.
Öğretmen bey dua töreni için ne eksikse bul, tamam mı?
Peki.
Yalan söylüyorsam ne olayım? Bu kolyeyi saklamak zorundayım. Annem bunu görürse o zaman bana bir sürü soru sorar şimdi. Nereden geldi, bana kimin verdiğini, nasıl aldığımı. Buraya saklayacağım. Evet Rimzim. Bu avukat beyin tıraş olurken kullandığı sabun buraya nasıl gelmiş? Ah! Bu Rupa. Demek oluyor ki Rupa aslında kadın değil adammış. Şimdi gidip Rupa'yı anneme şikayet edivereceğim hemen. Annem çok mutlu olacak ve bana kolyesini vermesini isteyecek değil mi?
Rimzim kızım, en azından seni kömürden elmasa dönüştürebildim. Al bu ödülün. Beğendin mi?
Çok güzelmiş. Şimdilik bir hayal ama çok yakında hayalim gerçekleşecek. Rupa nereye gitti? Kapı neden dışarıdan kilitlenmiş? Bu Rupa. Bekle Rupa, dur! Rupa kapıyı aç! Rupa!
Seninle evin gururunu da yolluyorum. Unutma. Eve dolunayın gölgesinin yansımaması gerekiyor ve bilinmeyen hiçbir gölge o kızın üstüne vurmamalı. Bugün iki kuralı çiğnedim. Pazartesi günü Bondita'ya o halde duş aldırdım.
ve temiz kıyafetler giydirdim. İkincisi de evimden bir kadının seninle tek başına dışarı çıkmasına izin verdim. Bunda bir yanlışlık olmamalı. Ne olursa olsun Bondita dua ederken başını bile kaldırmamalı. Sadece tören tamamlanmalı. Anladın mı?
Endişelenmene gerek yok babaanne. Yüzünü kara çıkarmayacağım. Burada benim de gururum söz konusu. Rupa, küçük hanım Bondita'nın yoldan sapmasına asla izin vermeyecek.
Git.
Gel bakalım. Hadi gidelim. Çok yaşa sayın öğretmen.
Bekle.
Ne yapmalıyım? Bunu kapıya daha sert çarparsam o zaman belki de sesim dışarıdaki herkese yetişir. Evet. Kapıyı açın! Tapur, Tapur! Anne, kimse yok mu? <laughs> İçeride kilitli kaldım işte. Şimdi ne yapacağım? <laughs> Rupa!
Evet. Evet.
Rimzim nereye kayboldu? Bugün Rupa ve Bondita'nın dua töreni için gideceğini biliyordu. Yani onları uğurlamak için burada olmalıydı. Kaç kere söyledim ona? Bir kadın tembellik eder ve açgözlülük yaparsa mutluluk kasası boş kalır ve asla yüzü gülmez. Topur, git anneni ara. Bugün kötü bir şey yaşanmasını istemiyorum.
Peki babaanne.
Öyle değil mi efendim?
Evet.
Tekrar deneyeceğim. Bununla birlikte Rupa!
Babaanne ormanda dua edeceğini düşünüyor ama bilmediği şey, biz Londra'ya vize alabilmek için konsolosluğa gidiyoruz. Babaanne bizi bir süre daha burada tutarsa o zaman konsolosluk kapanabilir ve geç kalırız.
Babaanne çabuk ol. Zaman geçiyor. Acele etmemiz gerekiyor.
Babaanne, babaanne. Bütün evi aradım ama annemi hiçbir yerde bulamadım. Belki de dışarı çıkmıştır.
Hele bir gelsin. Ben de bugün kelebeğin kanatlarını teker teker kopartayım.
Babaanne daha fazla geç kalmasak mı acaba? Yani küçük hanım yani geç kalacak.
Evet, evet. Siz gidin, hadi.
Tamam Bondita hadi gidelim. Yani küçük hanım Bondita.
Bu tören biter bitmez göreceksin ki bağınız bir ok gibi sağlam olacak. Benim işim burada bittiği anda, yeni dua töreni tamamlandığı anda ben buradan kati suretle gitmek istiyorum ve bunu yapacağım.
Siz nasıl isterseniz efendim. Bırakın da size bir hediye vereyim. Rupa bana hediye olarak altın ya da boş kuru şeyler kabul etmediğinizi söyledi efendim. Ben de size yağ ve yiyecek vermek istedim efendim. Hemen dönerim.
Bondita, bir dakika otur lütfen. Bütün belgeler yanımızda mı değil mi bir kontrol edeceğim.
Daha ne kadar belgeleri kontrol edeceksin? Her şey burada. Avukat bey, niye bu kadar gerginsin?
Ben gergin değilim Bondita. Hem pasaportu hem de vizeni alabileceğini biliyorum.
Ama yüzün başka bir şey söylüyor. Çok gerginsin. Vize alıp alamayacağımı bildiğin için böylesin, biliyorum. O zaman okumak için Londra'ya gidemem. O zaman bu düşünceyi aklından siliver gitsin. Ben kazanıp yenilmemizin sadece düşünce tarzımızla ilgili olduğunu senden öğrendim. Kaybedeceğimizi düşünürsek o zaman kaybederiz.
Evet Bondita.
Başarılı olacağız.
Bir gün başaracağız.
Buna inanıyorum.
Buna inanıyorum.
Bir gün başarılı olacağımıza inanıyoruz.
Bir gün başarılı olacağımıza inanıyoruz.
Bir gün başaracağız.
Bir gün başaracağız. Bir gün başaracağız.
Bir gün başaracağız.
Buna inanıyorum.
Buna inanıyorum.
Buna inanıyorum.
Buna inanıyorum.
Kapıyı açın.
Hayalet, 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 hayalet! Ah Tanrım, bu hayalet evimize nasıl girdi? Git buradan. Ne işin var senin? Defol buradan kötü ruh.
Bekle anne. Yalanım yok. Ben senin kızın Rimzim'im. Rimzim. Hatırladın mı?
Yüce Tanrım. Sen aklıma mukayyet ol. Beyinsiz evlatları annelerinin başına verme.
Benim burada ne yaptığımı boş versene anne. Önemli olan Rupa'nın sana ne oyunlar oynadığını bilmen.
Bir çiftçiye nasıl ekim yapacağından, babaanneye de oyunlardan bahsetme.
Ama şey...
Söyle, ne yapıyorsun burada?
Anneciğim. Demeye çalıştığım şey Rupa'nın aslında kadın olmadığıydı.
Başına taş mı düştü senin? Ne saçmalıyorsun? Rupa şimdi ne yaptı?
Delilim var anne. Hemen sana gösterebilirim. Buna bak. Bu ayna. Bu havlu. Ve buna bak anne. Bu da erkeklerin kullandığı ustura. Kendi gözlerimle gizlice tıraş olduğunu gördüm. İşte tam burada yaptı bunu.
Bu arada biri kesin görmüştür. Kıyafetleri de erkek gücüyle yıkıyorsun.
Yürürken ayağım sarıya takılmıştı. Sarı açıldı. Ben de bağlamaya çalışıyordum. Bana ver babaanne, onu hemen atacağım.
Aha. Sadece bir adamın bu kadar uzun tüyü olabilir. Hadi ama Rupa, bugün beraber duş alalım.
Ne büyük bir oyun ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.